Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz arkadaşlar. Çemberin analitik incelenmesi geliştirici sorular 1 ile birlikteyiz. İlk sorumuza bakarsak arkadaşlar. Genel denklem ile verilen çemberin standart denklemini yazınız demiş. Öncelikle x kare ile y karenin katsayılarını 1 yapmak için denklemi 2 ile sadeleştirdim. X kare artı y kare eksi 4x eksi 6y artı 12 eşittir 0 geldi. Şimdi bu soruyu iki yoldan çözebiliriz. Birinci yol tam kareye tamamlayarak gidebiliriz. O zaman x kare eksi 4x'in yanına tam kare olması için artı 4. Y kare eksi 6y artı 9 dedim tam kare olması için. Sayılarımızın toplamı 13'ü verdi. Geri 12'yi sağlatabilmek için eksi 1 eşittir 0 dedim. Burası x eksi 2'nin karesinin açılımı. Burası da y eksi 3'ün karesinin açılımı. Eksi 1 de diğer tarafa artı 1 diye geçeceği için 1 olur. İşte standart denklemimizi elde etmiş oluruz. Ya da ikinci yol arkadaşlar merkez ve yarıçap bularak gidebiliriz. Merkezi bulurken formülümüz eksi d bölü 2'ye eksi e bölü 2 idi. Yani merkezimizin koordinatları 2'ye 3. Yarıçapımızı bulurken formülümüz 1 bölü 2 kök içinde d kare eksi 4'ün karesi, e kare eksi 6'nın karesi eksi 4f idi. Buradan 1 bölü 2 çarpı eksi 4'ün karesi 16, eksi 6'nın karesi 36, eksi 48 dedim. Buradan 1 bölü 2 çarpı kök içinde 4 geldi. Kök 4 2'dir. 2'yi 2'ye bölersem yarıçapımız da 1 geldi. O zaman merkezi 2, 3, yarıçapı 1 birim olan çemberin standart denklemini yazarsam x eksi 2'nin karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir 1 gelir arkadaşlar. Diğer sorumuza bakarsak analitik düzlemde A 0'a 16, B 0'a 4 noktalarından geçen ve x eksenine C noktasında teğet olan çember verilmiştir. Buna göre çemberin denklemini yazınız demiş bize. Dedim ki çemberin merkezinden kirişe inilen dikme kirişi iki eşit parçaya bölüyordu. 4 ile 16 arası 12 birim olduğu için burası 6'ya 6 ayrılır dedim. Zaten A'da 4'e 0 noktası olduğu için burası da 4 birimdir dedim. O zaman merkezden C noktasına çizdiğimizde dik olur ve burası 10 birim olduğu için yarıçapımız da 10 birim gelir.
Yarıçapımız 10 birimse bu da bizim yarıçapımız 10 birimdir. Buradaki dik üçgenden özel üçgenimiz 6, 8, 10 üçgeni gelir. O zaman merkezimizin koordinatları 8'e 10'dur. Yarıçapımız da 10 birimdir. O zaman denklemimizi yazarsak x eksi 8'in karesi artı y eksi 10'un karesi eşittir 10'un karesinden 100 gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak analitik düzlemde 3x eksi 4y eksi 36 eşittir 0 doğrusu ve x ve eksenlerin oluşturduğu üçgenin iç teğet çemberinin denklemini yazınız. O zaman hemen bir analitik düzlemimizi çizdim. Doğrunun grafiğini çizebilmek için x'e 0 verirsem y'miz 12 gelir. Y'ye 0 verirsem x'imiz eksi 9 gelir. Demek ki y'miz 12, x'imiz eksi 9'muş. Doğrumuz buymuş arkadaşlar. Bunların ve eksenlerin oluşturduğu üçgenin iç teğet çemberi dedi. Onu da çizdik. O zaman dedim ki merkezden teğetlere çizilen doğrular teğetlere dikti ve bunlar yarı çapımızdır. R'ye R dedim. O zaman burası da R, burası da R. O zaman 12'den çıkarırsak burası 12 eksi R. 9'dan çıkarırsak burası 9 eksi R'dir. Normal çember konusundan biliyorum ki bir noktadan çembere 2 teğet çizdiğimizde teğetler birbirine eşitti. O zaman burası 9 eksi R, burası 12 eksi R ise burası da 12 eksi R'dir. O zaman 9 eksi R ile 12 eksi R'nin toplamı dik üçgenden 9, 12, 15 üçgeni olacağı için 21 eksi 2R eşittir 15 gelir. Buradan 2R eşittir 6'dan R'miz 3 geldi. O zaman yarıçapımız 3'tür. Bu arada merkezimizin koordinatları da eksi 3'e 3'tür. O zaman denklemini yazarsak x artı 3'ün karesi artı y eksi 3'ün karesi eşittir r kareden 9 gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak A1'e N noktası çemberinin iç bölgesinde ise N'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır diye sorulmuş bize. Demek ki bir çemberimiz varmış. Merkezimizin koordinatları 2'ye eksi 2 ve yarıçapımız kök 17'ymiş. İçeride bir A noktası varmış. Koordinatları 1'e N. Arkadaşlar özelliklerimizde de görmüştük ki A noktası içerideyse A noktasının merkeze olan uzaklığı bizim yarıçapımızdan daha küçük olmalıydı. Yani MA uzaklığı yarıçapımızdan küçük olmalı dedim. O zaman iki nokta arasındaki uzaklık yapıyorum. MA uzaklığını buluyorum. X'ler farkının karesi artı y'ler farkının n eksi eksi 2'den artı 2'nin karesinin karekökü küçüktür kök 17 dedim. Her iki taraftaki kökler birbirini götürdü. 1'den 2 çıktı, eksi 1 karesi 1 artı n artı 2'nin karesi küçüktür 17 dedim. Artı 1 eksi 1 geçeceği için n artı 2'nin karesi küçüktür 16. O zaman n artı 2'miz eksi 4 ile 4 arasında olmalı dedim. Artı 2 diğer taraflara eksi 2 geçeceği için eksi 6 ile 2 arasındadır dedim. N'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı sorulmuş bize. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 ve 1'in toplamı. Toplarken şunlar götürdü. Geri kalanları toplarsak eksi 14 gelir arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak A 5'e 3 noktasından geçen ve yarıçapı 5 birim olan çemberin genel denklemi x kare artı y kare artı my artı n eşittir 0 olduğuna göre m çarpı n çarpımı kaçtır diye sorulmuş bize. Demek ki bir çemberimiz varmış. Merkezinin koordinatları d'miz olmadığı için 0, e'miz de m olduğu için eksi m bölü 2. Ve bu çember A 5'e 3 noktasından geçiyormuş ve yarıçapımız da 5 birimmiş. O zaman iki nokta arasındaki uzaklığı uygularsam 5'e eşitleyebilirim dedim. İki nokta arasındaki uzaklık x'ler farkının karesi artı y'ler farkının 3 eksi x'ten m bölü 2'nin karesinin karekökü eşittir 5 dedim. Her iki tarafın karesini alırsam 5'ten 0 çıktı 5, 5'in karesi 25 artı 3 artı m bölü 2'nin karesi eşittir 25. O zaman buradan 3 artı m bölü 2'nin karesi eşittir 0. O zaman 3 artı m bölü 2 eşittir 0. M bölü 2 eşittir eksi 3. M eşittir eksi 6 geldi arkadaşlar. Onun haricinde bu nokta 5'e 3 noktası çemberin üzerinde olduğuna göre denklemi sağlamak zorunda dedim. O zaman yerine yazarsam 5'in karesi artı 3'ün karesi, m'yi eksi 6 bulmuştuk, y ile çarpıyorum. Eksi 6 çarpı 3 artı n eşittir 0 dedim. 25 artı 9 eksi 18 artı n eşittir 0. Buradan 16 artı n eşittir 0. O zaman n'miz de eksi 16 geldi. O zaman m çarpı n'miz de eksi 16 ile eksi 6'yı çarparsak 96 gelir arkadaşlar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.